Herkese merhaba arkadaşlar. Erun Medya'dan Buğra ben. Yeni bir seri olarak öğrenci evi baskınına başlıyoruz. İlk evimiz Furkan arkadaşımızın söylediği arkadaşlarının evi. Bir öğrenci evi. Bizi nereden buldun Furkan?
Instagram üzerinden takip ediyordum ben sizi. Sonra aklıma böyle bir şey geldi. Ulaştım ondan sonra size, işte öyle gelişti yani olaylar.
Peki neden bu arkadaşlarının evine baskın yapmayı düşünüyorsun? Hani ne özelliği var bu evin?
Onu onu çıktığımızda hep birlikte yukarıda görürüz ha.
Ben bayağı heyecanlandım. Çıkalım bakalım evde neler varmış, neler bizi bekliyor. Hep beraber şu an eve giriyoruz.
Kanka birkaç arkadaş getirdim de sorun olmaz değil mi?
Kameraman oldu fakul
Bir şey olmaz. İçeride konuşuruz yani.
Evinizde çok enteresan bir ev olduğunu duyduk. Furkan arkadaşımız anlattı. Çok heyecanlandırdı bizi.
Furkan <laughs> biraz enteresan bir insan aslında. <laughs> Evet yani
Çok keyifli bir evmiş. Öğrenci evi gibi değilmiş.
Biraz eğleniyoruz.
ne yap yani konsept neye yönelik şu an?
Biz öğrenci evlerini geziyoruz. Böyle bulduğumuz keyifli, eğlenceli, işte biraz daha farklı öğrenci evlerini, öğrenci tiplerini falan arıyoruz.
Hmm. Çok doğru adrestesiniz o zaman.
Furkan arkadaşımız da senin evin böyle
Ama mutfak şeyden yarın maça gideceğiz ya.
aradığımız evi.
Bir şey olmaz mı?
Olmaz olmaz.
Biz
Gelsin.
Olur olmaz.
ev gezmesi yapıyoruz, öğrenci evi gezmesi.
Tamam buyurun gelin.
Aynen.
Müsait. Bu ilk girişteki davul nedir? Hani ne için burada?
Bu bizim grubumuzun davulu. Biz Erciyes Üniversiteli Beşiktaşlar olarak hani Beşiktaş'ı hiçbir yerde yalnız bırakmıyoruz. Bu da yıllardır eski başkanlarımızın aldığı ve bize bıraktığı mirasımız ya artık. Çok özdeşleştik onunla. Evde çalmıyoruz ama yola, maça, deplasmanlara falan götürüyoruz onu sadece.
Ya komşular gerçekten rahatsız edebilecek bir şey.
<laughs> Yok yani şikayet alırız gerçekten, evden kovulmaya niyetim yok.
Bu
Zaten biliyorsunuz Kayseri'yi ev bulma konusunda çok sıkıntı yaşadım. Şu an bırakamam böyle bir ev bu.
davulun sende durma nedeni nedir peki? Yani özel bir sebebi var mı?
Ben grup başkanıyım. Yani o yüzden davulun bende başka bir sebebi yok. Ben burayı mezuniyet, mezuniyetimden sonra grubu bıraktıktan sonra başkan kimse ona vereceğim ya da yönetim kurulu kimse ona vereceğim, gidecek. Kendi şahsıma ait bir şey değil.
Özel günlerde kullanabiliyor muyuz?
Ücretini alırım. <laughs>
Bu kapıda asılı şeyler, pankartlar falan.
Yani onlar bizim grup pankartlarımız. Kare pankartlarımız, isterseniz yani tek tek gösterebilirim. Evin dekorunu bu şekilde ayarladık. Biz kendi gözümüze hoş geliyor. Şöyle göstereyim bu.
Herhalde evde ufak bir tribün havası falan var.
Var var evet, yani akşam toplantılarımız falan oluyor. Burada genelde kalabalık şekilde ekip toplanıyor.
Burada da bir pankartımız var.
Rahatlıyoruz, muhabbet ediyoruz. Şurada da var, göstermek isterseniz. Şöyle geçmek isterseniz buraya göstereyim.
Bütün arkadaşlar Beşiktaşlı mı evdeki?
Evet. Yani bir tanesi Fenerbahçeli dürüst olmak gerekirse ama o da artık bizden birisi oldu diyebilirim. <laughs> Yani evet, burası benim odam yani.
Ufak bir tribün var ya.
Ben şöyle çekmek isterseniz şurası biraz şey kalabilir. <laughs>
Bunların hepsi dolu.
Onların yok, dolu değil maalesef.
Dolu muydu?
Hepsinin anısı var diyebilirim ama hani maçlardan ya da özel anlardan kalma şişeleri koleksiyon yapıyorum diyebilirim. Bir atkı var ama göstermeyin isterseniz onu. <laughs>
O atkının orada durma sebebi özel motivasyon.
<laughs> Hayır, kesinlikle değil.
Sabah kalktığında Beşiktaş diye bağırmalar falan.
<laughs> Yani arada güne öyle başladığımız oluyor. Özellikle maç sabahları. Yarın dediğim gibi yola çıkacağız. Özellikle iki senenin ardından bir maça gideceğiz. Onun için de çok büyük bir heyecanı var. Uzun zaman sonra.
Bu ikisi yani yarınki maç için özel bir hazırlığınız, bir şeyiniz var mı?
Aylar öncesinden başladık.
Veya
Aylar öncesinden başladık. Hani içimizde çok tatlı bir heyecan var ve günler geçmek bilmiyor. Özellikle iki üç gündür yani söyleyemiyorum, konuşamıyorum. Şu an tüylerim diken diken oldu yine. Çok özledik Beşiktaş'ı.
Furkan bize gelirken şey dedi. Özel işte yarınki maça hazırlanacağız, yarınki yola hazırlanacağız dedi. Bir şeyler yapacağız falan dedi.
Yani yolluk bir takım hazırlıklarım var isterseniz.
O hazırlıkları görme imkanımız, ihtimalimiz.
Tabii ki yani <laughs> sizin için mahsur yoksa benim için de yok.
Evde herhalde şu an sen varsın bir tek. Diğer ev arkadaşların.
Evet, ev arkadaşlarım şu an evde değil. Yani sabahtan çıktılar. Biraz işleri var onların, maç falan izleyecekler. Biz üretim yapıyoruz. Ne üretim olduğunu söylemeyeyim isterseniz, çok tavsiye etmiyorum. Yani şöyle biraz sonra, hatta isterseniz kamerada gözükmek isterseniz ben göstereyim size şöyle. Furkan da grubumuza bu sene katıldı ama çok içli dışlı samimi olduk. Bu işleri temelden öğretiyorum ona. <laughs> Sen şunu tutabilirsin. Şurada ben tencereyi buna bir boşaltacağım.
Burası imalathane gibi bir...
Yani Benekli Ayhan'a rakip olduk diyebilirim. Buradan huni koyalım ya, onu siz yapmayalım.
Lan yavaş.
Kemal yarım kilo gitti.
Lan yavaş.
Boş ver, boş ver.
Kanka. Lan yavaş.
Oğlum limon kolonyası yapmışsın lan.
<laughs> Yok oğlum, limon daha atmadım belki. Evet, biraz tatsız oldu, burayı keseriz herhalde.
Bu mutfakta daha çok genelde yemek yapıyor musunuz?
Ya şöyle söyleyeyim, hani eskiden daha çok dışarıdan söylüyorduk ama artık yani makarnaların bile biz buradan ayrılırken pandemi sebebiyle yetmiş beş kuruş aldığımız makarnalar olmuş dört lira artık mecbur.
Dışarıdan söylüyorum.
Yani evde yapıyoruz yani ama o bile doyurmuyor artık, yani çok kötü bir yerdeyiz şu an.
Öğrenci olarak makarnaya talim. Salona geçelim bir de, salonunuzda neler var?
Tabii ki buyurun.
Burada genelde tribün yaptığınız karşılıklı tribün falan mı oluyor?
Yani burada oturuyoruz evet, kalabalık bir şekilde ama tribün yapmıyoruz yani komşularımıza rahatsızlık vermiyoruz.
Zaten
Bu da evet oyunlar, yani evet bir takım oyunlar dönüyor ama illegal bir şekilde değil tabii, legal kendi aramızda.
kağıtlar falan bayağı oyunlar dönüyor. Burada lekeler falan temizlikten kalma.
Yo, şarap lekesi. <laughs>
Buralarda böyle temizleme şeyleri görüyorum.
Yani çok da aslında görebildiğinizi <laughs> söyleyemem.
Evet. Çok temizliğe duyarlı insanlarsınız herhalde. Böyle sürekli bez, temizleyici falan.
Yani arada gelip giden temizleyenler <laughs> oluyor öylesi.
Kurcalama, o okeyler mokeyler Kemal.
<laughs> Yani öğrencilerin klasiğidir aslında, hani kafelerdeki de şeyi biliyorsunuz artık akşamları burada toplanıp dört kişi yüz bir atmak falan gayet güzel vakit geçiriyoruz.
Peki şu an ev, diğer ev arkadaşların yok bildiğimiz kadarıyla.
Yok ama hani girmek isterseniz önden bir bakayım isterseniz de duruma göre.
Onların odasını kurcalamamız, onların hakkında söyleyeceğim bir şeyler.
Yani girebilirsiniz, çok dağınık değil.
Bu Fenerli arkadaşın odası herhalde.
Yok, bu diğer Beşiktaşlı bizim grubumuzdan olan arkadaşımın odası.
Peki bir şey soracağım. Burada pankart falan göremiyoruz. Atkı falan yok.
Ya
Şimdi doğru söyle bize. O atkıları, pankartları falan başkanlığın verdiği güvenle, özgüvenle, o statüyle mi kullanıyorsun?
yok, gerçekten öyle değil. Yani onlar grubu temsil ediyor.
Ha, sen daha çok daha çok seven sensin diyelim.
Yani ben de bulunduğu için.
O senin kadar değil.
Yani yok, kendimi yüceltmek istemiyorum ya bu konuda. <laughs> Yani şurası da elbise dolabı, çekmek isterseniz.
Arkadaş bayağı düzenli herhalde. Düzen takıntısı var. Standart bir öğrenci evi değil yani.
Ee, <laughs> yani evet, bu arkadaşımız evin düzenini sağlayan en büyük geçimini şey yapan arkadaşlarımızdan bir tanesi diyebilirim. Yani ben çok üşengeç olmaya başladım özellikle son zamanlarda. Sabahları bulaşıkları makineye atmaya üşendiğimiz zamanları yıkıyor, evi toparlıyor, çekip çeviriyor.
Bulaşık makinesi bir öğrenci evinde. Güzel detaylar hocam.
<laughs> Ev sahibi.
Müthiş şeyler.
Bakın hani illa öyle lükse kaçmayalım. Anahtarımız olmadığı için böyle bir çözüm yolu şey yaptık. Kapı gidiyor ama kapanmıyor. Geri geliyor, arkaya koyuyoruz, geri geliyor, şey yapıyoruz.
Hocam beş litre su dört lira. Lükse kaçmayalım derken lütfen.
<laughs> Buna benzer bir örnek göstermemi isterseniz şöyle bir çözüm yolu öğrettik. Bu arada bir tanesi yanmıyor. Yani tas almamak için burayı da bidonla doldurduk yani.
İşte gerçekten aradığımız öğrenci evi bu. Bidonlar.
Antifriz şişesi.
Zoom yap, zoom yap. Oraya zoom alalım hocam. Yalnız tuvalette biraz sarı lekeler var.
Yok, hayır, yoktur, yoktur. Furkan, sen de çıkmak istersin herhalde kameradan.
Furkan, yarınki yolculuğun
<laughs>
Ben biraz yarınki yolculuğun etkisi altındayım şu anda.
hazırlığı.
Sadece onu düşünüyorum. Yani sadece İstanbul yolunu düşünüyorum. Kendimi ona göre hazırlıyorum.
Kendini nasıl motive ediyorsun bu yolculuk için?
Kendimi böyle maskeyi takıyorum, aynaya bakıyorum böyle. Böyle Beşiktaş diye bağırasım geliyor içimden. Öyle motive oluyorum yani.
Buzdolabının içinde ne var? Bunları öğrenmek istiyoruz. Bir öğrenci neyle beslenir?
Vallahi <laughs> buzdolabının içinde çok içecek var ama hani bunu bilmiyorum, bu ev fazla mı lüks gözüktü <laughs> videoda. Yani gelen geçen çok olduğu için sürekli herkes bir şey getiriyor, biz de alma diyemiyoruz. Hani
Yemek olarak bir şey tüketmiyorsunuz galiba zaten. Sürekli içecekler.
yo, nugget var, sosis var. Yani yemek olarak yumurta, bir öğrenci ne yiyebilir ki zaten, makarna dışında, pilav dışında. Her şey illa dolaptan göstermeyeyim o zaman. Şöyle dolap açayım. Yani stokta çorbamız, makarnamız, pilavlık şeylerimiz, zeytinimiz, biberiyemiz.
Burada bayağı savaş stoğu var. Peki hocam bunlar atılmadığı için burada mı?
Atılmayı unuttu.
Kapıcı falan mı?
Yok, kapıcı yok binada. Atılmayı unuttuğu için burada diyebiliriz. Yani evden çıkarken alelacele çıktığımız için olabilir.
Hani bu şey olabilir mi? Daha bir iki haftalık geldik. Öğrenci evimiz hani temizlik temiz ama sonlarda olmayacak.
Ya ne kadar tem- ne kadar temizlik yapsak da hani ev bir şekilde bu hale geliyor. Çünkü dediğim gibi her gece kalabalık oturunca.
Kayseri'de öğrenci olmak dediğimizde yaşadığınız zorluklar, güzellikler, arkadaşlıklar veya aklınıza Kayseri'de öğrenci olmak dediğimizde gelen şeyler neler?
Şöyle söyleyeyim, ben Kayseri'ye dört yıl önce geldim. Kayseri'ye gelirken çok soru işaretleriyle geldim. Aydın'da yaşıyorum normal hayatımda. Yani Ege bölgesi ve İç Anadolu çok farklı yerler, siz de az çok tahmin edersiniz. Hani adaptasyon sorunu yaşamaktan çok korkuyordum. Geldiğimde o kadar güzel bir aile ortamı oluştu ki yani özellikle bizim grup sağ olsun. Ondan sonra ortam konusunda çok sorun yaşadığımı düşünmüyorum ama şehir konusunda da böyle hani şehir konusunda aslında çok sorun yaşamadım. Geldiğimde Kayseri çok uygun geliyordu fiyat olarak özellikle ama biz asıl şimdi döndükten sonra şey yapamadık ya, böyle alışamadık. Çünkü şu an her şey almış başına gitmiş. Ben mesela eski evimde pandemiden önce sekiz yüz elli liraya kalıyordum. Şu an iki bin dört yüz lira kira ödemek durumunda kalıyoruz. Yani faturalar geliyor mesela. Ne bileyim, sıcak bir memlekette yaşayan birisi doğalgazı o kadar dert etmez ama burada kışın biz doğalgazı açmazsak soğuktan donarız. Doğalgaz faturası falan işin içine eklendiğinde üç bin lirayı buluyor neredeyse, cebimizden çıkan para bin lira. Bunun içine mutfak masraf, masraflarını katmadık mesela. E geldin, komisyon veriyorsun, emlakçı bir şeyini alıyor, ondan sonra depozitosu oluyor, ondan sonra abonelikleri üzerine alıyorsun. İlk ay zaten çok sarsıntılı geçiyor. Neden K Y K'da kalmadın sorusu yöneltebilirsiniz belki ama yani şu pandemi döneminde de K Y K yurtları çok mantıklı gelmiyor açıkçası bana. Sağlık daha <laughs> önemli. Ne kadar sağlıksız şeyler yapsak da. Onun dışında mutfak, yani ben dediğim gibi az önce de tekrar söylemiş olabilirim ama giderken yetmiş beş kuruş aldığımız makarnayı şu an dört liradan aşağı bulamıyoruz. Yani kaliteli makarnalar tabii ki ama ne bileyim çok ya her şey çok pahalı geliyor. Ulaşımda da zam var. Yani bilmiyorum, ben artık <laughs> doydum o konuda, yani bu zamlara doydum.
Peki Furkan kardeşimiz yeni geldi Kayseri'ye.
Evet.
Senin görüşlerin neler? Yeni gelmiş biri olarak hani daha şehri tamamen tanımıyor.
Ben buraya gelmeden önce zaten arkadaşlar beraber tanışmıştık. Gelmiştim, bir kalmıştım burada. Ama işte K Y K'ya başvurdum. K Y K diyor arkadaş. K Y K çıkmadı bana. Sonra geldim, burada kalacak yer bulamadım. Ev bulamadım. Mecburen şimdi özel bir yurt tuttum, orada kalıyorum. Yani çok zor. Hani öğrenci olmak şu anda gerçekten her şeye zam geliyor. Hani noodle bile dört lira falan olmuş yani, onu bile yiyemiyoruz. Gerçekten zor durumdayız yani şu anda.
Peki biz size çok teşekkür ediyoruz. Özellikle Furkan kardeşimize ve sen bizi çok güzel ağırladın.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten
Umarım memnun kalmışsınızdır. İşinize yarar, kayda değer bir şeyler çekebilmişsinizdir.
çok memnun kaldık. Peki son olarak söylemek istediğiniz veya buradan sesinizi duyar, duyurmak istediğiniz konular, zaten şu an maça yüzde yüz konsantre halindesiniz.
Yani buradan, buradaki işimiz bitince pankart yapmaya gideceğiz zaten.
Başka bir şey düşünebildiğinizi sanmıyorum.
Şu an aklımdaki tek şey maç ama burada şu an bulunmayan ev arkadaşlarım bulunmasını gerçekten çok isterdim. Daha eğlenceli bir sohbet ortamı oluşabilirdi. Onlara çok selam söylüyorum. İyi ki bizimle birlikteler.
Çok teşekkür ediyoruz ERUNMEDYA adına sizlere. Böyle bir seriye başladık. Eğer beğenirseniz, devamlı, devamının gelmesini isterseniz böyle enteresan öğrenci evlerinizden arkadaşlarınızı bize yönlendirebilir. Onların evini de çekmemize yardımcı olabilirsiniz.
Beşiktaş! Beşiktaş!